Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Güç Ligi oynayacağız. Güç Ligi'nde takım olarak oyun. Solo oynanmıyor mu ya solo? Ha, solo da oynanıyormuş, güzel. Aa, bir dakika, bir şey diyordu orada. Onu okuyacağım arkadaşlar. E, bu sezon otuz tur kazan. Oo. Bu sezon altmış tur kazan. Bölüm sonucu özel kostüm alma seçeneği. Bu, bu, bu çok güzel bir kostüm. Ee, nasıl? Tamam. Ee, böyle böyle ödüllerimiz var. Liderlik tablolarında da ee, biz solo oynayalım. Ben solo oynayacağım hemen. Ee, şimdi Dynamike değil, belki şansımıza Edgar seçeyim de şansımıza Edgar gelsin. Haydi. Oo, sıcak bölgede de görevim vardı. Kutu, kutu biriktiyordum kutu açılımı için. Şimdi İlk biz başlıyoruz. Güzel. Hı. Savaşçı yasaklama sırası. Burada çok Mortis seç. Burada Pay Frank'i yasaklansın mı? Yasaklandı. Tamam, ben Frank'i yasakladım arkadaşlar. Frank seçmeyeceğim, mor. Şimdi istediğimiz karakteri seçebiliyor muyuz? Çok iyi. Çok iyiymiş. Şimdi bizde ee, hadi devam ediyoruz. Ya keşke kit seçseydim ya. Hiç aklıma gelmedi. Seçilsin. Bunu. Bunun yerine bir karakter seçecek olsaydım. Ha. Efsaneviler falan yasak mı? Niye? Çocukta yok mu? Edgar seç. Edgar seçsin yani, ben yapabileceğim bir şey yok. Aa, dediğimi yaptı lan çocuk. Ee, arkadaşlar bunlar şey yapacak kesin, bayağı bir uzun sürecek. Hı. Son hazırlık. Aksesuarımı seçeceğim. Aksesuar. Bu kalacak. Tabii ki de yarasalar. Tamam. Ben yarasalar. Ben yarasalarımı seçtim arkadaşlar. Yarasalarınızı. Arkadaşlar neden Mortis seçtin diye soracaksınız büyük ihtimalle. Daha hızlı gidiyor. Daha hızlı gittiği için seçtim bunu. Al sana. Bunu aldım arkadaşlar.
Şimdi Edgar o Colette'i alır diye düşünüyorum. İnşallah da öyle düşündüğüm çıkar. Edgar. Ne yapıyorsun? Tamam, çok iyi. kırk bire beş. Fark attık ya bayağı. Hayır, ölmek istemiyorum. Aa. Ultisini attı. Arkadaşlar ya ben bunun ultisinin ne işe yaradığını hala çözemedim. Şey gül yapıyor ama ta-, ıı, takım arkadaşlarını korumak için mi yapıyor? Yoksa bize bir şey mi yapıyor? Onu yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. İşte bu be. Çok iyiydi. Bir tur daha. Bir tur daha. Hadi devam devam. Hızlı gitmeliyim. Elimi çabuk tutmalıyım. Gidiyorum. Hayır ya, ilk puanları o biz aldık, çok iyi. Onun puanı sayılmadı çünkü birazcık geç geliyor puanlar. Ana niye gelmiyor bunlar? This was Minecraft. Çok iyi, aldım bunu. Oo, buradan kaçabilir. Kaçabilirdik. Ama oyun kurallarına aykırı. Lan tamam tamam, sıkıntı yok bizde. Bizlik bir sorun yok. Bizlik bir sorun yok. Bunda kupa geliyor mu ya? Hiç hatırlamıyorum. üç ligi oynayacağız. Hayır. Lan oğlum burası ele geçirildi zaten. Edgar koş. Arkadaşlar hemen gitmemiz lazım. Şimdi. İşte bu. Tamam. Bura bende, bura bende, bura bende. Bura bende, bura bende. Lan kır şunu çabuk. Çabuk ol. Hayır ya. Oğlum yürüsenize o tarafa ya. Ya yenileceğiz kesin ama. Neyse yine de oynayalım bakalım. Ana yanlışlıkla aldım. Olsun. Yanlışlıkla aldıysak da iyidir. Şimdi biz burada takılalım. Hayır, hayır, hayır. Hayır ya. Oğlum Edgar ya. Nani ya? Bizim şeye gitmemiz lazım. Sağ tarafa gitmemiz lazım. He? Böyle. Böyle.
Ya aksesuarım ya. Aksesuarım olsaydı basardım direkt aksesuarımı. Bum bum bum. Edgar intikamımı al kardeşim. Tamam, çok iyi. Arkadaşlar bu arada e, kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Kulübe de gel gelebilirsiniz. Güç liginde rütbe atladık ve yüz yirmi beş. Çok iyi. on bin hasar verdi de tamamladık görevimizi arkadaşlar. yüz yirmi beşe al tabii ki de. İstek mi geldi bana? Ben mi yanlış gördüm? Evet, istek gelmiş. bir iki üç dört beş. Kabul edeyim. Ne olacak ki? Ne kaybederim? İki savaş yapmışız. Haydi devam ki. Arkadaşlar bu arada hediyeleri birikiyor. Onları da söylemiş olayım. Diğer maça geçiyoruz. Arkadaşlar Kit seçmek istiyorum. Haritaya göre karakter seçiyorum ama burada da Kit iyi gider. Kit çünkü atlıyor, iyi öldürüyor. Yazı tura yazı tura onlar mı başlıyor ya? Hayır. Yasaklama. Bu haritada Leon olmaz. Yasaklayacağım ki. Yasakla. Hadi hadi Edra hadi. Edra hadi Edra hadi, ben zaten bunu seçeceğim. Aa, ben de olmayan karakterleri seçemiyorum. Olamaz ya, olamaz olamaz. Aa, seni seçmesi ama. Bu. Stu. Ya ben niye Stu seçtim? Ya hayır ya, ben niye Stu seçtim ya? Ya çok şey yaptım, heyecan yaptım biliyor musunuz? Heyecan yaptım. Uf, olamaz ya. Kötü oldu. Hiçbir şeyimiz yok zaten. Takas lütfen. Please please. Please takas. Takas. Of, olmadı ya, istemedi. Takas istemedi. Ben Stu'yum, ben Stu'yum, ben Stu'yum.
Hadi bakalım. Başlayalım. Şimdi o onu o ölürse iyi olur. Nerede lan bu? Su bak şurada. Şu çalıda olduğunu biliyorum sadece. Uf. Ay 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 ay. Onu çıkar. Hayır ya. Oo, üç ve bir kaldı bizim adam. Nane yedik. Nane yedik ya. Olsun. Moral bozmak yok kardeş. Atladık. Buradan rakiplerimizi haşat edeceğiz. Lan al al. Lan oyun takıldı. Bazen oyun takılıyor bende. Lan. Vuramadık ya. Tamam. O, ulan ölmedin mi sen? Buraya yaklaştırmıyoruz onları. Huh. Öl. Oh. Fırsat bu fırsat. Değilmiş. Fırsat bu fırsat değilmiş arkadaşlar. Öldük. Hadi hadi be. Aynı karakterler. Ne bekleyebilirsin ki? Haydi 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 haydi. Vay vay vay. Tam zamanı tam zamanı şimdi. Oy, uç, çok iyi. El Primo öldü. El Primo, El Primo. El Primo, El Pi, El Primo eskiyor. El Primo eskiyor. Salladım tuttu lan. Çok eziksin oğlum ya. <laughs> Toksik kitlerik yapıyoruz. Öldü, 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 öldü. İşte bu, işte bu. Come on, come on, işte bu. Sağ kardeş beni korumak için yaptığını biliyorum. Hayır. Canı çok az Squeak. Canı çok az. Mako'yu izlemek istiyorum. Moka. Ya ölme be oğlum. Tamam. Tamam. Sakin. Sakin. Tur alan alıyor zaten. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Şimdi üçümüz birden bu. Şeyle. İlk önce şeyledir. İlk önce her zaman ultili şeyle başlayacağız.
Ölmemem lazım. Hayır. Suki kır şunu. Suki kır. Ya Suki kır işte be. Olsun. Aha nane yedik. Yenildik bu maçta. Adam tek attı Suki'ye lan. Düştük, düştük, düştük. O zaman ne oynayacağız? Güçlük oynamayacağız. Bunda Jack oynayacağım. Jack, Jack neredesin Jack? Jack buradasın. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, Jesse ve Jack'de bende e, hiper şarj var. Ama bu hiper şarjları kullanamıyorum. Jesse, Jesse'de de var bakın. Jesse'yi o yüzden e, yedi seviye yaptım. Böyle görüyorsunuz. Jesse ve Jackie'de hiper şarj var. Aa, Bibi'nin hiper şarjı yok. Ya, ay yazık. Mortis'in de yok. Koltuğum var. Aa, on birinci değil mi? on birinci de Mortis'in yok mu ya? Aa, Mortis'in yok mu? Şaşırdım arkadaşlar. Şimdi tek hesaplaşmaya gidiyoruz. Bakacağım. Başladık, gel buraya. Kaçma. Kaçma. Shelly gel buraya. Shelly, Shelly, Shelly gel buraya. Shelly. Kaçamazsın benden Shelly. Öyle gidersen alana ölürsün biliyorsun değil mi? Bunu da aldık. Brawl Stars. Gerçekten güzel oyun. Şimdi yüklerimizi alalım. Sonra hesaplaşmada bir e, kasıp birinci oluruz. Arkadaşlar kulübüme gelirseniz e, mega kumbara kasabiliriz. Onu söylemiş olayım. Şimdi gel. Rico. Rico uzak ama bize fark etmez. Üç yük de buradan geldi, dokuz. dokuz senden de büyük alalım bakalım. Buradan ondan iki çıktı. Aha. Sen yandın. İşte bu. Yendik.
Diğer maça geçelim. on iki. üç tane hediyemiz var arkadaşlar. Bugün yani bir, iki, üç, sekiz, sekiz ya da yedi, yedi sekiz tane star hediyesi birikmiş olacak arkadaşlar. Onları da göstereceğim. Yani beşi beşi şeyden olacak arkadaşlar. Brawl Pass'ten. Diğerleri de maç kazandıkça gelen gelenlerden olacak. Hadi kırıl ya. Şu an telefonu öyle sert uygu uyguladım ki. Uh, tamam bunları da aldık. Üç de alıyoruz artık. Acaba ne zaman iki de alacağız? Tamam. İki tane yük aldık. Ben şunları da kıracağım. Yedi. İki de aldık. Sekiz yükte iki de alıyoruz arkadaşlar. altı bin beş yüz canım. Onu da söyleyeyim yani. Acaba ne zaman tek de alırız? Şimdi kafamı o geldi. Aha gel. Emz de benim gibi kutu kırıyor. Seni ayağımın altına alırım. Ayağımın altında izin çıkar ve çıktı da. Hadi bakalım. Başladık yeni. Yeniden Veysel. Veysel Show. Veysel Show ve son bir gün ve burada Mega Kumbara etkinliğin başlamasına çok az kaldı. Hediyeler site hediyesi ekler. Bak yarın bundan da kasar bun. Yarın ondan da kasarız. Ölecek ki. Sen, tamam senin neslin bitti artık. Sen yeter. Yeter, bizim Dynamike'ımız varken sen mi geleceksin oğlum? Dynamike, Dynamike, Dynamike. Hadi bakalım. Vay, deme takalım. Vay. Şimdi ilk önce şu Brock gözümde şu anda. Gel gel. Korkma, kaçma. Şöyle aldım onu.
Ya hayır. Gel buraya bak. Gel buraya bak. Gel buraya. Kaçma oğlum, acımayacak ya. Bu kadar mı korkuyorsunuz ya? Çok korkuyorlar ya benden. Benden niye bu kadar korkuyorsunuz? Al sana. Al sana. Al sana. Al, ana. Ha, ne güzel. Ne güzel yaptı öyle. Ya öldük ya. Dynamike ne yaptın? Olsun. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Biz de o zaman ho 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 bo oynarız arkadaşlar. Bu kostüm çok güzel ya. Ben çok beğeniyorum bu kostümü. Devam edelim. Arkadaşlar eğer ki yetmiş abone olursak ee, bir dakika. Eğer ki yüz abone olursak yüzümü göstereceğim. yüz abone olursak yüzümü gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi ilk önce şuradaki yükleri almakla başlayalım. Hiçbiri mi değmez ya? Ya bak. Ya of ya. Of. Şimdi arkadaşlar Karamelek Colt'la oynuyoruz tek hesaplaşmayı. Bakalım Karamelek Colt'lara birinci olabilecek miyiz? Şimdi şurada bir Edgar var. Edgar şöyle değmedi ya. Lan öl. Lan ölecek. Ölmek üzere. Sen benimle mi oynuyorsun oğlum? Haydi. Öleceğim. Öldüreceğim lan sizi. Lan bak. Lan telefon dondu. Ha atamadı bir türlü ya. Hayır hayır hayır, ölmek istemiyorum.
Allah. Lan, hayır hayır. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Sakin sakin, ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim sana. Sana ölmeyeceğim. Sen bana öleceksin. Ay! Hayır ya. Uf. Colt'ta da birinci olamadık. Neyse. Canım. Canım sağ olsun. Stu. Stu'ya çok güveniyorum arkadaşlar. Stu birinci olabilir. Neden olmasın? Ve inşallah da olur. Leon. İlk önce Leon. Hayır. Bak çıkın. Ya arada kaldım. Ya of. Stu da olmadı ya. Stu da olmadı arkadaşlar. Neyse. Şimdi rastgele gözüm kapalı bir gözüm kapalı bir karakter. Emz geldi. Bakalım Emz'de birinci olabilecek miyiz? Gözüm kapalı seçtim çünkü. Leon'da bir an önce almak istiyorum. Şimdi Colt, sen bunu almaya gel. Sen bunu almaya geldiğinde ben de seni bir güzel öldüreceğim. Tamam. Colt'u öldürdük. Ya şunları şey yapmayı ben çok seviyorum, kırmayı. Bir dakika, şöyle uzaktan yapalım ki daha çok hasar veriyor böyle. Şurada altta bir Penny gördüm. Evet. Şimdi orada bir tane de kutu var. O kutuyu almam lazım. Tamam, o kutuyu aldım zaten. Hadi devam ediyoruz arkadaşlar.
Şimdi gel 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 gel. Al sana. İşte bu. Emz'de birinci olanlar arasına girdi. Kimler birinci olmuştu? Ee, kim olmuştu ya? Hatırlı. Jackie olmuştu. Sonra da kimse olamadı. Şimdi video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Mutlu kalın.